Herkese selamlar arkadaşlar. Güzel bir bahar gününden selamlar. Fidelerimizin durumunu size göstereyim. Bu sene tabi bunları sıcak yatak yapamadığımız için bayağı bir gelişim yavaş gidiyor. Hemen bu şekilde bayağı bir şaşırtma yapmaya başladım. Bakın, şaşırtma yaparken şu dört yaprağın çıkmış olmasına dikkat ediyoruz. Bunlar Yalova çorbacı sivri biberleri, sarı biber. Bunlar da charlestonlar. Şimdi ben bunları diktikten sonra bir potasyum fosfor takviyesi yaptım. Tek hatam, sabahtan ben bunları fidelemiştim. Can suyu vermeyi unutmuşum. Şimdi geldim eve. Birkaç tane zayiatımız var. Bunları çıkarttım. Şimdi ben nasıl fideleneceğini de size göstereyim kısaca. Şimdi ne yapmışız bakalım. Neyi nereye dikmişiz? Şurada Charleston var. Bu muhtemelen ilk diktiklerimiz. Aynen. Bunlar Charlestonlar. Yani bu Charlie'lerden çıkartıyoruz. Bismillah. 3 tane boş yerimiz var. 3 tane çıkartalım. Geliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir çukur açıyorum. Parmağımla fideyi yerleştiriyorum. Bakın. Kök yapısını görüyor musunuz? Gerçekten güzel bir kök yapmış. Sağlıklı. Fideyi içine oturtuyoruz. Fazla sıkmadan, boğmadan şöyle bir etrafını dolduruyoruz. Buna şimdi can suyu vereceğim. Şu iki taneyi de dikelim. Bir tanesini buraya dikelim. Bakın arkadaşlar, bu daha da güzel. Bunun kök yapısı daha da güzel olmuş. Güçlü bir kök yapısı olmuş. Bu topraklarda ben içine tarım perliti, solucan gübresi ve normal torf koydum. Çok az da koyun gübresi karıştırdım. Geçen seneden vardı keçi gübremiz. Pardon, 2 senelik. Eledim onu. İyice toz haline getirdim. Ondan kattım. Bunu da buraya koyalım. Bu da tamamdır. Hemen bu iki taneye hemen bu iki tane can suyumuzu verelim. Arkadaşlar ben bu suya 5 litreye sıvı besinlerinden aldım. Azot, fosfat, fosfor ve potasyum içerikli olandan. Bitkilerin gelişimi için önemli iz elementler.
Çok az miktarda da magnezyum var. Her şeyin azı kadar zararı da fazlası tehlikeli. O yüzden kıvamında koymak gerekiyor. Bolca can suyumuzu verelim bunlara. Yeterli. Şuna az vermişim herhalde. Fazlası çok gözükmüyor. Muhtemelen bunlar şey değildi ya. Şu diğerleri. Pardon arkadaşlar, alttakiler Charleston'du. Üsttekiler pat biberdi. Yani kırmızı kızartmalık, közlemelik biber çeşitimiz. Buraya yazmışım. Bunların kısmetse bir 3-4 gün daha var. Şimdi havalar artık gitgide ısınmaya başladı. Şunları şöyle verelim. Burası yeşil demre biberi. Bu çorbacı biber. Sarı. Burası da Charleston. Buraya da ben aslan ağzı dikmiştim. Bunlar çıkmaya başlamış. Burada papatyalarımız vardı. Bunlar da fidanacak kıvama gelince bahçemiz uygun köşeye dikeceğiz. Şimdi bahçemizde şöyle bir sorun söz konusuydu. Burada bir erik ağacımız vardı, güzel. Angelika eriği. Bakın yeni çıkan sürgünlerden de belli. Şu güneşi arkama şöyle göstereyim. Bakın yeni çıkan sürgünler bile hastalıklı erik koşni hastalığı oldu. Ve gövdede çürümeye başlamış haliyle ve oynamış da. Biz bunu üzülerek de olsun kesmek zorunda kaldık. Aslında seneye için buradan veya alttan kesip aşı yapmayı düşündük ama erik kendisini toparlayamayacağı için şimdi ben bunu komple keseceğim. Hem bu hurmayı rahatlatmış olacağız. Şöyle göstereyim. Hem bu hurmayı rahatlatmış olacağız. Geniş açıda büyümesi açısından. Hem de bunlar ağacımızı rahatlatacağız. Şurada da dikmemiz gereken bir tane yaban mersinimiz var. Sağ olsun geçen sene Erkan abi hediye etmişti. Bir sene bunu dikemedik. Elimiz varmadı ve yeni filizler çıkmaya başlamış. Bunu da şuraya bir yere dikeceğim. Hadi bakalım bismillah deyip işimize başlayalım. Önce bunu ben parça parça keseyim. Komple gövdeden ayırayım. Gerçekten çok sert bir ağaçmış.
Makineyle kesmeye devam edecektim ama makinede ufak bir sakatlık meydana geldi. Şuradaki pimini kırdık muhtemelen. Daha önce ben bunu zorlamıştım. Şuradaki pimi kırıldı. Bunu yakın zamanda bir Bosch servisine götürmek lazım veya buraya pim taktırmak lazım. Nasıl olacak bakalım. Şuradaki pim kırıldı. Şu hareketi yapıp da sıkıştıran. Testereyle o yüzden kesemedim. Zaten testerenin de gücü yetmedi. Uçlar muhtemelen körelmiş. Uçları köreldi muhtemelen. Hiç kesemedim. Artık baltayla nacaktı. Vura vura kestim. Şimdi bunu iyice vuracağım şöyle ayak takılmasın diye. Sonrasında şu etrafı toparlayıp buraları yıkayacağım. Şimdi size diğer fidelerimizi de göstereyim. Bir 15 gün önce şaşırtma yaptıklarım. Onlara gidelim bakalım. Uf, vallahi yordu ha. Evet arkadaşlar, bunlar da 15 gün önce şaşırttım. Domates fideleri. Pembe domates var. Genelde çoğu yer domatesi. Dipleri gayet nemli. Bu altına tarım perliti koymam bayağı fayda ediyor. Her gün sulamama gerek kalmadı. 3 günde 4 günde bir suluyorum. Bu biberleri ilk diktiğim zaman daha 4. yapraktan yeni açmışlardı. Bir hafta oldu bunları fideleyeli. Bunlar da gayet iyi. Bunlar da sarı, sarı çorbacı. Bunlar da. Şimdi ben ne yapıyorum? Burada hepsi bakın fark ettiyseniz pencereye doğru hep yatıyorlar. Ben bunları böyle zaman zaman bir daha burada da bir şaşırtma yapıyorum. Bunları da etrafını ters yüz yapıyorum. Şimdi sabah diktiğim fideleri de buraya getireceğim. Onları da yerlerine koyacağım. Belki bir 20 tane daha domates şaşırtabilirim. Burada bir 100 küsur tane domates var. Dikeceğimiz bahçemize bu. Şimdi arkadaşlar şu aşağıya etrafı kıvırcık marulla çevrilen yere biraz kuru soğan diktim. Bak kurt geldi. Aynı kurt gibi. Şşt, şşt. Bu tarafta fasulye vardı. Şimdi fasulyenin durumunu da size göstereceğim. Onlar pek sağlıklı değiller. Veya bir dahaki videoda gösteririm. Şimdi kısmet olursa bugün akşam serinliğinde ben karıkları açacağım. Yerleri belli olsun. Haftaya düğünümüz var. Ondan sonraki hafta Hıdrellez'den sonra Allah kısmet ederse fidelerimizi dikmeye başlarız. Toprak zaten ısınmaya başladı. Görüyorsunuz her taraf baharın coşkusuyla coştu. Denizi de şöyle size göstereyim.
Arılarımızın da gayet durumu iyi. Kovan sayımızı çoğalttık. Bugün size fidelerimizin son durumunu göstereyim. Yine bu sene geç kaldık. Havalar da dengesiz gitti. Bak şeyin naylon değdiği yerler hep kurumuş. Buna dikkat etmek lazım. Şunu atalım. Bu artık bir şey yaramaz. Otlara yıkayacağız. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Viyollerimi getirdim. Bunları geçen hafta böyle şey yapmıştım. Ayrıca şaşırttım. Boylara bakın. Bunlar maşallah bayağı tuttular. Şimdi buraya doldurduktan sonra bunlar pembe domates. Şuraya kadar pembe domatesti. Zaten pembe domates olanlar belli. Daha iri, daha güçlü muhtemelen. Pembe domates olanları ayıracağım. Diğerlerine yapabildiğim kadar fide yapacağım. Şunlar da, bunlar annemin sonradan gitti. Bunlar benim diktiğim biberler. Biberler daha şaşırtma yapmalık değil. İki yapraklar. Şaşırtmayı ne zaman yapıyoruz? 3 yaprak olunca. Daha bunların bir hafta daha zamanı var. Ama mevsim çok yaklaştı artık. Nisan'ın ortasındayız. Nisan'ın 3'te 1'indeyiz, pardon. Nisan'ın 11'i. Havada inanılmaz bir halde. Şuradan kısmetse Bismillah deyip bunları tek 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 domatesleri yapabildiğim kadar viyollere hepsini şaşırtma yapacağım. Bakayım. Neyse bunları da sonra yapar annem. Bunlar daha çok ufak. Bu domates bana fazlasıyla yeter. Arkadaşlar Allah kısmet ederse seneye daha değişik planlarım var. Burada çünkü bu şekilde olmuyor. Ne kadar da sıcak tutmaya çalışsam, üzerine naylonla da örsem toprak ısınmıyor. Bahçeye üstü kapalı bir şey yapıp orada yapmak gerekecek. Şimdi ben ne aldım? Bir torf aldım. Bir de solucan gübresi aldım kuvvetli olsun diye. Şimdi viyollerimizi alalım. Bunlar şimdi pislik yapmasın. Viyollerimizi şurada depolayalım. Bunu da alalım. Bunu da burada depolayalım. Etrafta temiz çalışalım. Burada bahçe toprağı da vardı. Bakın. Hepsi kurumuş. Ben şimdi solucan gübresini, bahçe toprağını hepsini karıştıracağım. Burada koyun gübresi de vardı bakın. Ben koyun gübresini ayrıca eledim. Eleyerekten koydum buraya. Tozunu koydum.
Hadi bismillah deyip ben başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir viyolü ben komple tamamladım. Şimdi şuraya bir işaret koydum. Neredeydi o? Şurası. Yok. Vallahi koyduğum işareti de bulamadım. Muhtemelen bir tane şey koymuştum. Kürdan. O kürdan olduğu yere kadar pembe domatesti. Ama kürdanı bulamıyorum. Neyse. Zaten son 2-3 sırası şeydi. Pembe domates. Buraya kadar. Tamam, buldum. Buraya kadar arkadaşlar pembe domates. Geri kalanları da Rio de Grande mi? Öyle bir şey, yer domatesi. Bu arkadaşlar 48'li viyol. Şimdi ben bunu buraya diktim ama havalar bayağı soğuk tutuyor. Akşam bizim şu köy evine götüreceğim. Üzerinde orada bir muşambayla kapatırım. Buradakileri böyle biraz seyretme yaptım. Daha bu domateslere devam edeceğim. Ayrı ayrı şey yapmaya. Çünkü çok aşırı sık ve bunda büyüyemezlerdi. Hadi bakalım işlerine devam edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Şimdiden hepinize iyi seyirler.